Bugünkü rehber videomuza hoş geldiniz sayın Ganzalora izleyicileri. Bugünkü videomuzda RuneScape oyununun U I bölümü hakkında konuşacağız. Runescape üç oyununda bu tamamen değiştirilebilir bir şey. Yani kişisel olarak istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Transparanlığı, matlığı, renklendirmesi, boyutları, büyüklükleri, yeri, her şeyi değiştirebilirsiniz. Hatta isterseniz oyunun ekranının bulunduğu yeri bile belirli bir kısmı almanız mümkün. E tabi daha kullanışlı olabilecek farklı e, dizilimler olabilir. Ama bu farklı dizilimlere kendiniz karar vermeniz lazım. Yani bence kendiniz karar vermeniz lazım. Nasıl kullanıyorsanız, nasıl kullanmak daha kolayınıza geliyorsa, neye klavyeden basıyorsanız, neye fareyle basıyorsanız, ekranda nereyi daha çok kullanıyorsanız, nerenin nerede olmasını istiyorsanız. Ben kendimce ekranda bir düzenleme yapıyorum ve bence ideal bir düzenleme. Aynı zamanda birbirinden farklı düzenlemeler yapıp bunları kaydetmek de mümkün. İstediğiniz zaman birinden birine geçiş yapabilmek gibi. Ben de sırf oyun içerisinden klipler çekmek istediğim zamanlarda menüler gözükmesin diye ayrı bir tane daha kayıt yaptım oyunun ekranını daha belirli bir tarafa almak için. Bir de normal oynarken kullanmak üzere bir tasarım dizayn ettim kendime. Yani siz nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Çünkü yani çok kişisel bir konu. Bence oldukça kişisel bir konu. Ee, ama hani baktığınız zaman internetten falan P V M temalı ya da P V P temalı böyle kendine has, böyle kişilerin tercihlerine yönelik, önerilerine yönelik bir sürü menü şekli bulabilirsiniz. Yani bunları birebir alıp kendiniz de böyle küçük değişikliklerle, nüanslarla kendinize uygun hale getirebilirsiniz. Veya benim en son yaptığım şekli kullanabilirsiniz. Hani tamamen kişisel bir konu bu. Aynı zamanda bir de Legacy Mod diye bir şey var. Hani onu yapanlar da var. O çok sık kullanılan, yaygın kullanılan bir şey. Özellikle O S R S oyuncuları tarafından. Ee, onda hiçbir kustomizasyon yapamıyorsunuz. Oyun bildiğiniz O S R S'deki gibi menülere sahip oluyor. Biri gidiyor, biri yok oluyor şeklinde. Ayarlardan her şeyi değiştirmek mümkün. Hani Edit Layout Mode dediğiniz zaman orada bir şeyi seçip onun alanını görebilirsiniz. Ardından da onun yerini değiştirebilirsiniz. Nerede çıkmasını istiyorsanız. Hatta hani böyle X P geliyor falan, hani yukarı doğru kayıyor. Onun bile yerini değiştirmek mümkün. Saati, işte Slayer Counter'ı, haritayı, inventory'yi, hani oyunda var olan her şeyle oynayabilirsiniz burada menüdeki. Ee, hiçbirisi böyle kural dışı falan değil, öyle düşünmeyin. Nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz. Oyun ayarlarından yapılıyor zaten.
Ben ekranda çok fazla skill barının olması gerektiğini düşünüyorum şahsen. E, çünkü çok fazla ilerledikçe oraya koyacağımız yetenekler ve şeyler olacak. Birbirinden farklı. Hani şu anda bu seviyede benim buna ihtiyacım yok. İki bar bile yeter, artar bile bana. Ama ileride olabilir. Hani oraya daha çok şey koyabiliriz. Bu sayede hatta diğer yerleri yok etme fırsatımız olur oraya koyduğumuz yeteneklerle mesela. Hani inventory'den basabileceğimiz her şeyi oraya koyabildiğimiz için veya prayer bar'dan her şeyi oraya koyabildiğimiz için hani ihtiyacımız olmayabilir, e, diğer kutulara ilerleyen süreçte. Tamamen iptal ederiz. Ama şimdilik ben böyle bir dizayn yaptım. Tabii oyunu oynadıkça da değiştirmek mümkün aslında. Hani nasıl kolayınıza geliyorsa. Bence benim yaptığım P V M için çok ideal. Hani P V M, e, sevenler için özellikle ideal bir şey yaptığımı düşünüyorum, tasarım kendime. E, öneriyorum. Hani kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Tabii ben şu anda çok düşük level olduğum için bu Iron Man'de hani çok da böyle ulvi şeyler yapmay-, kullanmayacağım. Ulvi şeyler, muhteşem böyle O P şeyler falan koyamıyorum. Ama daha fazla yeteneği olanlar, daha fazla şey olanlar var. İşte eşyalarını oraya barlara koyan, işte çeşitli inventory'sinden sürekli bir şeyler kullanmak isteyenler var. Hani chat'i ben kullanmıyorum deyip chat'i komple iptal edenler var. Yani ekranda benim yaptıklarımı görüp, e, ayarlama yöntemlerini öğrenmiş oldunuz bir yandan. Siz de istediğiniz gibi hani nereden ayara başlatıldığını, nereden, e, bir şeylerin yerini değiştirildiğini gördükten sonra kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada da save'leme yöntemlerini gösteriyorum. Save'lemek için arkadaşlar orada save layout'un altından seçmeniz gerekiyor bir tanesini. Seçtiğinizde save'liyor o anki ekrandaki şeyleri. Ama oradan load edemiyorsunuz. Haberiniz olsun. Load etmek için E S C'ye basın. Orada load preset diye bir yer var. Oradan yapıyorsunuz. Seçtiğinizde direkt ekrana getiriyor onu. Ben toplamda iki tane kendime preset oluşturdum. Bir tanesi sadece çekimde klipler çekmeye özel. Bir tanesi de normal oyun oynayışı. Hatta çekimlerde de normalde kullanacağım, e, kısım. Ama sadece şeyler için ben, e, böyle klipler çekmek için, sadece karakterimin göründüğü şekilde klipler çekmek için küçük bir böyle ekranın yerinin farklı olduğu bir versiyon ayarladım kendime. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.